Toprak! Ne demek uzak dur benden? Toprak! Toprak nereye gidiyorsun? Buraya gelemem! Buraya gelemem! Toprak!
Beyefendi sakin olun.
Karışma sen! Toprak!
Beyefendi sakin olun.
Çınar lütfen.
Karışma sen! Toprak!
Çınar! Belli ki şimdi konuşmak istemiyor seninle. Yine geliriz, gel hadi.
Hiçbir yere gitmiyorum. Onunla konuşacağım ben. Git toprağı getir hemen. Hadi, hadi bir şeyler yap.
Çınar lütfen. Korkutuyorsun beni.
İyice helalleşip vedalaşsaydın kocanla. Malum bıçakladığın adam nalları dikerse uzun süre gün yüzü göremeyeceksin. Geç bakalım yeni yuvana.
Ne diyormuş zengin kocan? Hatırına mı gelmişsin yoksa nevale mi getirmiş sana ha? Ağır ol güzelim. Şurada iki çift laf ediyoruz. İlk günden izansız davranıp da canımı sıkma. Her yerin bir kuralı var elbet. Burada da bir düzen işliyor. Şimdi madde bir. Çömezlerden ayak bastı parası alması farzdır. Sen de bir Ilgaz olduğuna göre sana varsıl tarifesi uygulayacağız. At şuraya bir deste ellilik.
Sinirimi bozma da çekil ayağımın altından.
Vay vay vay. Terso yapıyorsun he? Yemezler güzelim. Bana adıyla sanıyla külhani Serap derler. Seve seve vermesini bilmezsen söke söke alırım. Serap.
Boşuna ısrar ediyorsun bence. Toprak söyleyeceği her şeyi söyledi işte Çınar. Hem bak, sen de çok üzüldün, çok yoruldun artık. Hadi gidelim.
Gidemem Yeşim. Ne olduysa her şeyi öğrenmeliyim, her şeyi.
Daha ne öğreneceksin anlamıyorum ki, aralarındaki ilişki ortada işte.
Hayır, değil. Sıtkı böyle söylüyordu ama Toprak inkar ediyordu.
Çınar, sana bir sürü yalan söyledi ama bir sürü şey sakladı.
Evet ama bu beni aldattığını göstermez. Ya madem aralarında bir şey vardı, niye Sıtkı'yı bıçakladı o zaman? Niye bıçakladı? Ben bunu anlamıyorum.
Bak tamam, seni çok iyi anlıyorum. Tamam, Toprak'ı çok seviyorsun, onu da biliyorum ama...
Toprak da beni seviyordu. Bunu göremeyecek kadar kör değilim ben. Allah'ım ya hata yapıyorsam? Ha? Ben bu vicdan azabıyla yaşayamam.
Çınar abartıyorsun gel.
Çınar Bey. Ne oldu, geliyor mu?
Müdürle konuştum, tekrar görüşmenize izin verdi. Gardiyan tekrar getirecek Toprak Hanım'ı.
Sağ ol.
Toprak Ilgaz! Kalk kalk! Ziyaretçim var.
Oo, olmuyor ama. Biz haftada bir izni zar zor alırken hanım geldiğinin saatinde iki defa görüşe çıkıyor.
İtirazını yazılı yap da işleme koyalım. Gerçi senin okuman var, yazman yoktu değil mi?
Kim gelmiş? Avukatın mı?
Yok, kocan. Belli ki doyamıyor sana. Ayrılamıyor görüş odasından. Hadi yürü. Kıpırdasana. Akşama kadar senin keyfini bekleyemem.
Nerede Toprak?
Görüşmek istemiyor.
Ne demek görüşmek istemiyor? Ben onun kocasıyım.
Beyefendi nesi olursanız olun. İstemeyeni zorla getirecek halimiz yok. Ben diyeceğimi dedim. Başka sözüm yok dedi, gelmedi.
Ne demek gelmedi? Ya ne demek gelmedi? O gelene kadar burada bekleyeceğim. Gelsin hemen. Hani geliyordu? Ne işe yararsın sen?
Zorla nasıl getirebiliriz Çınar Bey?
Bir yolunu bul getir. Git ne bileyim müdürle konuş.
Çınar yapma lütfen. Avukat bey ne yapsın? Doğru söylüyor. Kurallar belli işte.
Benim de ne istediğim belli Yeşim.
Müdür bey niçin beni görmek istedi?
Girince kendin sorarsın.
Girin. Geçmiş olsun Toprak Hanım.
Teşekkür ederim.
Buyurun oturun.
Bir sorun mu var? Benimle görüşmek istemişsiniz.
Eşiniz görüşme talebinde bulundu bana.
Ben de kendisiyle görüşmek istemediğimi ilettim.
Tabii buna hakkınız var. Sizi zorla görüştüremeyiz. Ancak takdir edersiniz ki eşinizin çevresi bir hayli geniş. Bazı kişileri araya sokarak sizinle görüşmek istediğini ısrarla bana bildirdi.
Fakat ben görüşmemek konusunda kararlıyım.
Aranızda ne olduğunu bilemem. Ama görüşmeyi kabul etmediğiniz takdirde sanırım benim başım ağrıyacak. Siz de eşinizin nelere kadir olduğunu benden daha iyi biliyorsunuzdur.
Çınar Bey, müdür sizi odasında bekliyor.
Toprak gelmiş mi?
Ben de gelebilir miyim?
Yok, ben yalnız görüşmek istiyorum.
Peki ben burada ne yapacağım?
Arabada beklersin.
Allah kahretsin.
Toprak, ne yapmaya çalışıyorsun? Niye arkanı dönüp gidiyorsun? Beni delirtmek mi istiyorsun Toprak? Bak sen konuşmazsan ben nasıl çözeceğim bu düğümü? Ha? Evet. Evet biliyorum, bebek kimden diye sordum. Ama bunun doğru olduğunu asla ihtimal vermedim. Bak tamam. Tamam, unutalım her şeyi. Her şeyi en başından konuşalım, olur mu? Ha? Bana her şeyi başından anlat. Bak sana söz veriyorum, kesmeden dinleyeceğim seni. Ne olur her şeyi anlat bana. O adam hayatına tekrar nasıl girdi, aranızda neler geçti, her şeyi bilmek istiyorum. Her şeyi anlat bana.
Toprak, bak sana söz veriyorum, sessizce dinleyeceğim seni. Sorgulamadan, yargılamadan ne diyorsan inanacağım. O akşam ne geçti aranızda da bıçakladın onu? Hı? Neden yapıyorsun bunu Toprak? Bak bunu bize yapma ne olur. Ne olur susma, cevap ver Toprak. Bak Sıtkı hala hastanede, komada. Allah göstermesin başına bir şey gelirse yıllarca burada kalabilirsin. Toprak ne olur her şeyi anlat bana lütfen. Sana yardımcı olmama izin ver. Böyle susma Toprak. Bak. Bak ben her şeyi unutmaya hazırım, tamam mı? Her şeyi unutmaya hazırım. Ne olur susarak bitirme evliliğimizi. Bana arkanı dönme Toprak! Niye susuyorsun? Niye cevap vermiyorsun? Konuşsana!
Çınar Bey, bitti mi görüşmeniz? Mahkum alın. Umarım bir faydası olmuştur size.
Çınar, nasılsın? Ne oldu? Ne oldu, ne konuştular? Çınar bekler misin bir? Çınar beni bekler misin? Çınar neler oluyor anlatmayacak mısın? Ya beni burada mı bırakacaksın? Çınar! Çınar!
Yeşim Hanım, asabı çok bozuldu. İsterseniz buyurun ben bırakayım sizi.
Lütfen. Allah kahretsin ya. Nerede arabanız?
Şurada.
Kimsesi yoktu, ben de ilaçlarını ödedim. Sonra da evine götürdüm. O kadar bir şey yapmadım.
Ne? Adamın evine de mi gittin? Allah'ım delireceğim ya. Ya ne işin var herifin elinde senin? Ya yaptıkların madem bu kadar masumcaydı, o zaman niye bana anlatmadın? He? Niye sakladın benden? Öğrenmeseydim gizli saklı görüşmeye devam edecektim.
Hayır etmeyecektim ben, korktum.
E neden korktun? E çünkü yanlış bir şey yaptın, o yüzden korktun.
Yapmadım. Kötü bir şey yapmadım ben. Sadece kızarsın diye korktum.
Karnındaki çocuk. Kimden?
Ah be oğlum, ah be oğlum. Ne demeye açmazsın şu telefonu. Üf, meraktan dokuz doğurttun be çocuğum. Geldi, geldi. Mürvet, Mürvet dur, dur ben açarım. Sen yemeklerin altını ısıtıver hadi.
Tamam hanım.
Geldim. Sen miydin kızım?
Merhaba İkbal Hanım. Kusura bakmayın. Sizi rahatsız ettim bu saatte ama Çınar'ı arıyorum. Saatlerdir ulaşamıyorum. Evde mi diye sormak için geldim.
Yok kızım, ben de elli defadır arıyorum, açmadı telefonunu. Hayır eve geldim, Mürvet de garip garip şeyler söyledi. Felaket tellalı gibi Toprak adam mı vurmuş, hapiste miymiş ya, anlamadım kızım.
Ya hiç sormayın İkbal Hanım başımıza gelenleri. Yani ben de Çınar'la cezaevine gidip gözlerimle görmesem inanmazdım.
Anlatacaklarıma siz de inanamayacaksınız büyük bir ihtimalle ama...
Deme.
Aynen öyle.
Ay, ay anlat şunu doğru dürüst kızım hadi.
Ha, gelin şöyle içeri geçelim de anlatayım size İkbal Hanım.
Yani Toprak baya baya adam bıçaklamış ha.
Ya İkbal Hanım.
Ay şimdi belli oldu oğlanın neden eve dama sığmadı.
Ha İkbal Hanım, bakın bu konuyu açtığınız süper oldu aslında. Bence Çınar'ın eve gelmeme sebebi de bu. Ona her yer toprağı hatırlatıyor. O da onu söylüyordu zaten. Diyorum ki acaba bu evdeki toprağa ait eşyaları değiştirsek, onun izlerini silsek, böyle yeniden dekore etsek falan daha iyi olmaz mı? Hem Çınar da rahatlamış olur.
Yok yok, ben oğlumu temelli kurtaracağım bu dertten. Eski yuvamıza döndük mü o da ben de rahata ereceğiz inşallah.
Eski yuvamız derken anlamadım.
Ilgaz yalısını geri aldım. Bir iki güne kalmadan taşınacağız buradan.
İnanamıyorum ya. Ya bunu nasıl yaparsınız İkbal Hanım? Oğlum ne olacak benim?
Oğlanı doğururken bize mi danıştın? Ayrıca ömür boyu diz dize oturacağız diye kontrat vermedik sana. Ben bir başıma bakarım çocuğa diye esip gürlediğin zamanları unutmadık daha kızım.
Ben yine oğluma tek başıma bakıyorum İkbal Hanım. Kimseye ihtiyacım yok çok şükür.
E iyi o zaman, senin için bir şey değişmeyecek. Evladım, Çınar babası elbette ki gelecek, bakacak çocuğuna. Ama bu seninle aynı mahallede ikamet etmemizi gerektirmiyor herhalde.
Tamam İkbal Hanım. Yeter. Bu kadar yeterli. Daha fazla konuşmayalım çünkü bu saatten sonra bir anlamı yok.
Doğru dedin kızım. Netice değişmeyecek nasıl olsa.
İyi geceler İkbal Hanım.
Sana da kızım.
Sen görürsün İkbal cadısı.
Oğlanı gölgenden çekip almam hoşuna gitmedi tabii. Asbab.
Kızım. Günaydın. Günaydın bebeğim. Sen iyi geldin benim. Hı? Gel bakayım buraya.
Çınar nasılsın?
Günaydın.
Yavrum kahvaltı hazır, oturuverelim mi hemen?
Yok anneciğim, ben önce bir kahve içeyim.
Çınar ben seni bütün gece aradım, ulaşamadım. Merak ettim.
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım vardı.
Ben seni öyle iyi anlıyorum ki evlatçım. Ama hiç merak etme. Yakında bu dürtüklemelerden kurtulacaksın. Öğleden sonra Ilgaz Yalısı'nın tapusunu alıyorum. Ondan sonra sen sağ ben selamet.
Hayırlısı olsun anneciğim ya. Sen nasıl istersen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.